Evet sevgili Batıyorum izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Tokyo iki bin yirmi Paralimpik Oyunları başlıyor. Bugün gerçekten çok harika bir açılış seremonisiyle oyunlara start verildi. E, biliyorsunuz Tokyo iki bin yirmi Olimpiyat Oyunları'nın, e, tüm heyecanını birlikte yaşamıştık Batıyorum kanalında. Günlük programlarla yine iki bin yirmi Tokyo iki bin yirmi Paralimpik Oyunları'nda da beraber olmaya çalışacağız. Sporcularımızın tüm programını sizle burada paylaşmaya çalışacağız. Hem günün sonuçlarını vereceğiz, hem ertesi güne birlikte bakacağız ve ülkemizin bu, e, ülkemize büyük gururlar yaşatan bu sporcularımızın büyük mücadelesini hep birlikte takip edeceğiz. Biliyorsunuz Paralimpik oyunlarında Türkiye bugüne kadar yirmi üç madalya kazandı, e, ve Tokyo iki bin yirmiye rekor katılımla seksen yedi sporcuyla katılıyoruz, gidiyoruz ve çok fazla madalya umudu sporcumuz yer alacak oyunlarda ve burada da Tokyo iki bin yirmi Olimpiyat oyunlarında olduğu gibi bir rekor bekliyoruz. En fazla madalya kazandığımız, e, Paralimpik oyunlarının olmasını bekliyoruz. Öyle bir hedefle yola çıktı sporcularımız ki bunu da başarmak gerçekten onlar için, e, çok olası, çok mümkün görünüyor. iki bin on iki Londra Olimpiyatlarında, Londra Paralimpik oyunlarında on madalyamız var. iki bin on altı Rio Paralimpik oyunlarında ise dokuz madalyamız var. iki bin on altıda üç altın madalyamız var. Ondan önceki üç olimpiyatta iki bin on ikide, iki bin sekizde ve iki bin dörtte birer altın madalyamız var. Dolayısıyla altın madalya rekorumuz üç ve iki bin on altıda elde ettik. Fakat toplam madalya sayısında iki bin on iki Londra Paralimpik oyunlarında on madalya kazandı ülkemiz ve dediğim gibi en kalabalık kafilemizle rekor bekliyoruz sporcularımızdan. Umuyoruz çok güzel sonuçlar alacak sporcularımız. İşte ilk günün programı, hemen sizle, e, yarın sahne alacak sporcularımızın mücadelelerini paylaşmak istiyoruz. Yine Tokyo iki bin yirmi Olimpiyat Oyunları'nda olduğu gibi kanalımıza destek bekliyoruz sizden. Lütfen kanalımıza abone olarak, bu videoyu beğenerek ve bu video hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında paylaşarak bize destek olun. Sizlerin destekleriyle kanalımız Tokyo iki bin yirmi Olimpiyat Oyunları'nda gerçekten önemli bir, e, ivme kazandı. Paralimpik oyunlarında da yine, e, hep birlikte daha büyük kitlelere ulaşmak, e, sizlerin yardımlarından geçiyor. Hemen başlayalım. Yarın kalabalık bir, e, gün olacak Türkiye için. Hızlı başlayacağız. Masa tenisinde, e, üç C klasında A grubunda Nergiz Altıntaş saat dört yirmide İsveçli rakibi Anna Karin'le ilk grup mücadelesine çıkacak. Nergiz'den galibiyet bekliyoruz. Şimdiden başarılar diliyoruz Nergiz'e.
Yarın masa tenisinde gerçekten çok kalabalık bir gündem var. Neslihan Kavas, üç olimpiyat madalyalı sporcumuz. Bir takım, iki bireysel olmak üzere üç tane madalya kazandırdı ülkemize. Çok başarılı bir sporcumuz. E, olimp-, olimpiyat ve paralimpik tarihinde üç madalya kazanan, toplamda zaten çok fazla sporcumuz yok. Neslihan Kavas yarın A grubunda iki maçını, e, tamamlayacak. dokuz C klasında saat üçte Xiong'la, Çinli rakibi Xiong'la ve saat on dörtte Brezilyalı Daniele ile oynayacak Neslihan. Şimdiden ona da başarılar diliyoruz ve, e, gümüş madalyasını iki bin on iki Londra'da aldığı gümüş madalyasını Tokyo'da altına çevirmesi en büyük dileğimiz. Başarılar Neslihan. Hamza Çalışkan masa tenisinde beş C Class A grubu ilk maçında yine Çinli rakibi Kao ile oynayacak. Saat altı yirmide Hamza'nın maçı başlayacak. Hamza'ya da, e, başarılar diliyoruz yarınki mücadelesinde. Masa tenisinde gerçekten ülkemiz paralimpik oyunlarda çok iyi durumda ve son olimpiyat şampiyonumuz iki bin on altı Rio'da ülkemize altın madalya kazandırmış. E, Abdullah Öztürk paralimpik altın madalyalı bir sporcu. Çok özel ve çok iyi bir sporcu. A, A grubunda ilk maçında Endonezyalı Astan'la saat on kırkta karşılaşacak Abdullah. Abdullah'a da başarılar diliyoruz. dört C klasında yarışıyor Abdullah Öztürk. Ve Nesim Turan, o da Abdullah gibi takım sporunda madalya almıştı. Abdullah'ın bireysel madalyasının dışında takım sporunda da masa tenisinde madalyası bulunuyor paralimpik tarihinde. dört C klasında Nesim'in yarınki rakibi saat on kırkta Şilili Gonzales olacak. B grubu ilk mücadelesinde Nesim umarız sahadan, e, galibiyetle ayrılacak. Ve yine masa tenisi, yine paralimpik madalyalı, paralimpik oyunları madalyalı bir sporcumuz Kübra Korkut yarın sahne alacak. B grubunda yedi C klasında Norveçli Corneliussen'le saat on bir yirmide karşı karşıya gelecek. Şunu da hatırlatalım, tüm maçlar, e, çakışmadığı sürece T R T'de, T R T Spor'da ve T R T Spor Yıldız'da yayınlanacak. Ayrıca T R T Spor nokta com nokta T R'den de mücadeleleri takip edebileceksiniz. Umarız T R T, e, zaten olimpik sporlarda da çok özen gösterdiği bu, e, yayın politikasına paralimpik sporlarda da devam edecek ve bilhassa YouTube'da sporcularımızın mü-, mücadelelerini takip etme şansı bulacağız gün sonlarında. Masa tenisinde yine üç C'de Hatice Duman, bir başka sporcumuz, e, B grubunda ilk maçında Çinli Şue ile saat on ikide karşılaşacak. Evet, dediğimiz gibi masa tenisinde yarın çok yoğun başlıyoruz. on üç farklı spor dalında paralimpik oyunlarında yer alacağız. seksen yedi sporcumuz on üç farklı spor dalında yer alacak ve yarın, e, üç kategoride, üç spor dalında sporcularımızı izleyeceğiz.
Ve yüzme, yüzmeye geçiyoruz. yüz metre sırt üstünde, e, S bir R klasında saat üç kırk birde Elif İldem birinci eleme serisini yüzecek. Eğer ilk sekize girebilirse on bir kırkta final yüzecek. Elif'in şöyle bir dezavantajı var. E, Elif'in sahip olduğu engel S bir R sınıfında geçiyor. Fakat, e, çok fazla rakibi olmadığı için bu türde S iki R engelli sporcularla birlikte yarışmak zorunda kalacak. O yüzden biraz de-, dezavantajı var ama biz en azından Elif'in final yüzmesini umuyoruz yarın. Yine yüzmeden devam ediyoruz. iki yüz metre serbest S beş R'de Koral Berkin Kutlu saat beş sıfır ikide ikinci eleme serisinde yer alacak ve Koral de eğer ilk sekize girebilirse saat on üç elli ikide final yüzme fırsatı bulacak. Sporcumuza şimdiden başarılar diliyoruz. Ve yine yüzmede iki yüz metre serbest S beş C saat beş sıfır sekizde Sevilay Öztürk birinci eleme serisinde sahne alacak. Saat on dört sıfır sekizde ise Sevilay eğer eleme serisini geçebilirse final yüzme fırsatı elde edecek. Ve yine çok başarılı bir başka sporcumuz Sümeyye Boyacı, o da yarın sahne alacak ve ülkemizi yine iki yüz metre serbestte Sevilay gibi saat beş on beşte ikinci eleme serisinde temsil edecek. Sevilay'ı birinci eleme serisinde, e, Sümeyye'yi ise ikinci eleme serisinde izleyeceğiz. İki sporcumuzun da finalde yüzdüğünü görmek bizim için gerçekten çok iyi olacak. Yüzmede olimpiyat e, da belki çok başarılı olamadık, final yüzemedik ama e, paralimpik oyunlarda sporcularımız gerçekten e, çok başarılılar ve daha fazla final yüzeceğiz ve madalya getirebileceklerini düşünüyoruz. İnşallah da öyle olur diyelim. Ve devam ediyoruz. Golbol iki bin on altı yılı e, Rio Paralimpik Olimpiyatlarında şampiyon olan, altın madalya kazanan ve İstiklal Marşımızı dinlettiren Golbol kadın milli takımımızı yarın D grubu ilk maçında sekiz kırk beşte ev sahibi Japonya ile karşılaşacak. Kızlarımıza başarılar diliyoruz şimdiden. Grubun diğer maçlarında daha sonra da Mısır, Brezilya ve Amerika Birleşik Devletleri ile oynayacak kızlarımız. Ve iki bin on iki Londra e, Paralimpik oyun, oyunlarında madalya kazanmış golbol erkek milli takımımız, gerçekten bu spor dalında da ülkemiz çok önde. Dünyanın ileri gelen ülkelerinden biriyiz. B grubu ilk maçında on bir otuzda e, Almanya ile karşılaşacağız. Yine golbol takımımızın da daha sonraki mücadeleleri sırasıyla Belçika, Çin ve Ukrayna'ya karşı olacak. Tüm sporcularımıza e, yarın başarılar diliyoruz. İnşallah çok iyi bir başlangıç yaparız. Arkasından çünkü çok yoğun bir e, Türkiye gündemi olacak. Kalabalığız, kafilemiz geniş. Sporcularımız birden çok dala katılacak birçok sporcumuz var. Şimdiden hepsine başarılar diliyoruz.
Ve rekor sayıda madalya bekliyoruz onlardan. Evet, burada size soruyoruz. Madalya rekoru gelir mi? Sizce Türkiye Paralimpik oyunlarında elde ettiği on madalyalık rekorunu geliştirebilir mi? Ve iki bin on altıda altı madalya kazanmış golbol kadın milli takımımızdan bir altın madalya daha bekliyor musunuz? Yorumlarınızı mutlaka yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın lütfen. Tekrar son hatırlatmamızla, e, yayını sonlandıralım. Lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve video hakkında yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bilhassa abone olup bildirimlerinizi açmanız Paralimpik oyunları süresince yapacağımız tüm yayınlardan haberdar olmanızı sağlayacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.